Pırasa temizleme. Pırasanın şu beyaz kısımlarında pek bir sorun yok. Sadece yıkanacak. Ancak şu yapraklı kısımlarında şu beğenilmeyen yapraklar atılır. Sarı kısımlar. Ve şu yapraklı kısımda şurası kesildikten sonra şu yassı kısma, bak şu dikey değil yassı kısma şu bir bıçakla bir bıçak atılır. Şöyle bak. Şöyle. Yani şu yaprakların daha kolay açılabilmesi için akarsuda şöyle şu yaprakların araları tamamen yıkanmalı. Yine aynı şekilde havuç iki ucundan da azar azar aldıktan sonra soyulur. Yani ben sebzelerimi ayrı bir yerde temizliyorum. Çalışma masasına daha sonra alıp doğrayacağım. Şu anda temizleme aşamasındayım. Temizlenmiş pırasalar 5-6 santim uzunluğunda ve verev. Yani verev şu şekil. Bu şekil doğranır. Havuç yine aynı şekilde verev ancak 2-3 milim kalınlıkta. Yani şu şekil. Tencereye sıvı yağ çok az. Yemeklik doğranmış soğan biraz kavruldu. Soğan kavruldu. Üzerine kıyma. Kıyma da kavruldu. Şimdi salça ve havuç. Su, pırasa, tuz, pirinç. Temizlenmiş, yıkanmış pirinç. Bir taşım kaynatılır. Bir taşım kaynadı. Kapağını kapatıyorum ve altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişiyor. Pırasa yemeğinin servisi.